Bu ne ya? Çok sağlam vuruyor.
Başka yok mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be.
Bu ne Tanju?
Sen de kör oluyor mu benimkiyle?
Herhalde.
Aa.
Adam
Tam bekle bomba kullan ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike B'de biz burada dolaşıyoruz.
Geçit kapandı.
Bir düşman kaldı.
Yanına.
Başkaları. Mükemmel.
Yukarıda.
Bir düşman kaldı.
O da sağında.
Bu da orada.
Orayı şey at ya, kör at.
Geliyor. Oo.
Oo, ben körü atana kadar.
Bekledim.
Tertemiz.
Bak ya buraya pusmuş.
Görüş sağlıyorum. Görüş bana avcı derler.
Oldu abi. A'da içeride.
Arkamdan.
Aa.
Ölmeyin.
Orada.
Onu merkez öldü.
geldi.
Önüne geliyor Okan. Jet gitti. Reis nerede bilmiyorum, görmedim.
Reis spike kurulan yerde karşıda. Beni orada vurdu. Bak gördün mü?
Okan da kendini göstere göstere gidiyor. <laughs>
Son 30 saniye.
Koy X'i yürü. Koy X'i yürü.
Dikkat dikkat.
Yapma be.
Bunda şey vardı, niye kaçmadın?
Oğlum çıksana yorun, niye duruyorsun orada?
İşin bitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyor.
Arkanda.
Onlar da kanaldan gelir.
Ah be. Geliyorlar.
Geliyor. Geliyorlar.
Çekilin yolumdan. İndi.
Arkanda.
Bir düşman kaldı. 3.
Arkanda mı?
Tek tabanca.
Aa.
Konum işaretliyor. Phoenix karşıda.
Tanju her seferinde bizde
Kendimi
geldi. Aşağıda.
Yerinde.
Olmadı ya. Kafayı sıkıyorum ama.
Ya çok geç aldı ya. <laughs> Kamiller ya. Kendi kendilerini öldürdüler.
Çözdürmeyecek Spike o ya.
Gidiyorum.
Oğlum hepsi burada lan. Alo. Yukarı çıkıyor iki kişi. İki kişi yukarı çıkıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duyduk.
Buraya bir killjoy lazımdı ya. İyi oynardım diye.
Salak.
Tanju üstteydi diğerleri.
Takla attırdı valla.
Tamam Tanju.
Tanju mu?
Yo, hiçbirinin gitmemiş. Hasar masar vermemişiz yani.
Tamam.
Geliyor.
Üçü tamam.
Bu nereden indi ya?
Bakalım beni kendi taktiğimle öldürecekler mi? Yetişiyoruz.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Adamlar yukarı çıktı oğlum.
Çıkarım.
Şerefsizlere bak. Aşağıda ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Yapma be. Oha lan.
Acıdı mı?
Biri üste geçti. Tam düştü. İki kişi kaldılar.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bravo.
Daha ne yapayım arkadaş? Geldim arkadan 3 kişi aldım ya.
Helal.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Yukarı geçti.
Geçemedi. İki tane
Çekilin yolumdan.
Geliyor.
Tarayın tarayın.
Reis'i açtı.
Bir düşman kaldı.
Uhu. Odin Show başladı.
Geliyor.
Bancı yardırıyor. Yapma be.
Bir düşman kaldı.
Daha ne yapayım oğlum?
Basıyorum.
3 kişi aldım.
Sık abi. Ağzının arkasına sık.
Spike yerleştirildi.
Duruyor mu? Durun geliyor.
Lan Okan. O dalga geçiriyor adı. Sıksa.
Yok yok. Ulti açtı. Ultiyi yersem direkt düşerim. Attı.
<laughs> Öldü işte oğlum.
Ultiyi bana attı çünkü. Uf, sana atmadı ultiyi.
Oğlum pencere attı.
Pencereye attı oğlum ultiyi.
İyi denemeydi aptallar.
Hepsi Hepsi bu.
Spike yerleştirildi.
Adamlar
Defol.
dikkat edin. Aç aç. Tırır tırır. Sağda.
Aa, arkamdaymış biri. Yukarıda biri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya.
Hayır. Ah be.
Yapma be.
Saldıranlar kazandı.
Yeter daha.